Selamünaleyküm muhtereme ve hayatı anlamlama, anlamlı yaşamaya gayret gösteren kardeşlerim. İnşallah hepimiz bu selamın selamet yolunda istikamet üzere el ele, gönül gönüle beraber yürümenin azmi gayreti içerisindeyiz ve olmalıyız, olmak zorundayız. Bir var ki hayat ana kucağı olur, bir var ki hayat iğneli beşik. Onsuz hayatın ve onunla hayatın farkı, görüntüsü olup da nasıllığı hissedilmeyen, çiçeğin topraktan süzüp aldığı renkler denli sırlıdır. Ne güzel mısralar. Sırlıdır. Size bize bir yük olur onsuz hayat. Gam, keder, kasvet dolu ağırlıklı bir hayat. Ömrünüzü, ömrümüzü güzel günlere dönüştürmek ve karanlıkları dağıtmak, onunla aydınlığa uyandıysak, uyandıysanız olacak. Evet, o hayatta, o hayatta karanlığın dağılışını, kuş cıvıltılarında cennet sevincini duymaya başlarsınız. Başlarız inşallah kardeşlerim. Bu Hüseyin Karatay abimizin Düşünce Sargıcı kitabından sizlerle paylaştım. Evet, bugün de e, inşallah ayetimiz e, onuncu surenin yirmi üçüncü ayetinin devamı olan anlamları içermektedir ve bu meali okuyacağız. Üzerinde inşallah farklı ayetlerle görüşlerimizi açıklayıp, anlayıp yaşamaya gayret göstereceğiz. Ve en güzeli de sizlerle beraber ilim yolunda anlam kazanıp anlamlı hayat yaşamayı beraber e, olmaktır. Bu hayatı beraber yaşamaktır. Çünkü cennet de güzel insanlarla daha güzelleşecektir. Bizler de o yolun yolcularıyız elhamdülillah. Dünya yaşayışının hali gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki, onunla yeryüzünün gerek insanların, gerek varlıkların, hayvanların yiyeceği, nebatları, Ağ gibi birbirine örülüp karıştırmıştır. Hakikaten şu yeryüzündeki nebatları, yiyeceklerimizi ve varlıkları düşündüğümüz zaman özellikle bitkiler ve sunulan ikramlar bir ağ gibi birbirine örülmüş ve bunun içerisinden insan aklı, kabiliyeti ve çabası sonucunda çıkarıp en yararlısını, en güzelini alabilecek kapasiteye, kabiliyete de sahiptir. Tam yer, zinet ve ihtişamını takınıp süslediği, sahipleri de onu biçmeye, yemişlerini, mahsullerini toplamaya herhalde kadir olduklarını sandıkları bir sırada geceleyin veya gündüzün ona emrimiz, ona emrimiz nasıl gelir? Don gibi, kasırga gibi, sel gibi bir afetimiz gelivermiştir. Ki sanki dün yerinde yokmuş gibi onu ta kökünden koparıp biçilmiş bir hale getirmişizdir. İşte biz iyi düşünen bir kavim için ayetleri böyle açıklıyoruz. İşte kevni ayetler, asla ve asla inkar edemediğimiz ayetler bize hakikati anlamamız için beynimize yerleştirerek, yani adeta balyoz gibi indirerek ne yapıyor? Anlayın. Anlayın artık. Anlayın da iman edin. Anlayıp iman edin de artık dünyanızı da mamur, ahiretinizi de güzel eyleyelim, güzel eyleyelim. Rabbimiz de güzel eylemiş zaten. Onun bize vermiş olduğu ikramların güzelliklerini, çokluklarını saymakla bitiremeyiz. Şimdi diyoruz ya, e, biz geçen e, Perşembe günü e, onuncu surenin yirmi üçüncü ayetini işlemiştik. İsterseniz o ayeti bir daha okuyayım. Hakikaten bu onun devamı oluyor. E, çok sayısız nimetler verdiğini e, ve bizi karada ve denizde nimetlerle e, taltif ettiğini ve denizlerde gemilerin güzel sükunetle, zevkle seyrederken birdenbire dalgaların gelip alt üst ettiğini ve insanların o anda fıtratında var olan inançla dini sadece Allah'a has kıldığını okumuştuk. Ama sonra bunu bilgiyle, inancın vermiş olduğu duyarlılıkla geliştirmeyenler geri eski hallerine dönüyordu yirmi üçüncü ayetinde. Onları selamete erdirince bakarsın ki yeryüzünde yine haksız yere taşkınlıklarda bulunuyorlar.
İşte bu hallerden kurtulmak, ilmi haysiyetle imanımızı salih amellerle muhafaza altına alarak yolumuzda selametle yürümek için Allah her türlü örnekten misaller veriyor kardeşlerim. Evet, <clears throat> dedik ya, bu ikazın yirmi üçüncü ayetten sonra gelmesi çok düşündürücüdür ve düşünmeliyiz. Ve bunun için de vahiy bir defa idrak edebilmek için, idrak edebilmek için bize sorumluluğumuzu hatırlatan, bizi rıza-i ilahiyle buluşturacak, aklı selime kavuşturacak ayetler üzerinde düşünelim. Düşünelim. Düşünen insanlara Cenab-ı Hak yollarını açar. İnsanlar geçici dünya metaına sahip olabilirler. Oluyoruz da neyimiz eksik? Hakikaten öyle müreffeh bir hayat yaşıyor ki bugün Türkiye topraklarındaki zenginler yedikleri önlerinde, yemedikleri arkasında, affedersiniz ama Çinliler gibi yedikçe yeniden çıkarası geliyor bu insanların. Dünya zevki, saltanatı, süsü öylesine benliklerini kuşatmış ki yeniden yeniden daha güzeline, daha çoğuna kavuşmak için adeta yarışıyor insanlar. Yarışalım, çalışmak da ibadettir. Ama bu yarışın içerisinde biz Müslümanlar olarak Allah'a karşı sorumluluğumuzu, en kolay olan namaz ibadetimizi eğer aksatıyorsak, ikinci plana atıyorsak, bizler de işte farkına varmadan çalışmak ibadettir diyerek arkasında koşturan ama ahiret kazancını azaltan, dünya kazancını artırdığını sanan gafillerden olabiliyoruz. Olmamak için işte sizlerle beraber Allah'ı zikrediyoruz kardeşlerim. Zikretmek zorundayız. Evet, birçok insanlar geçici dünya metaına sahip olabilirler. Bu onlara Allah'ı, ahireti unutturursa sonu hüsrandır, pişmanlıktır. Hüsran her şeyi kaybetmektir. Pişmanlık ise daha güzelini kazanabileyim diye düşünmektir diyoruz. Neye sahip olursa olsun insanoğlu her şeyini dünyada bırakıp gidiyor. Ve buna hepimiz şahidiz. Biz nasıl dünyaya geldik? Çıplak. Eğer Çıplak geldiği gibi dünyaya eğer ahirete hazırlığı yoksa yine çıplak, eli boş dönecek ve boş dönülüyor. Artık orada onu dünyadaki gibi karşılayıp ağırlayacak bir ailesi de yok. Bir ailesi de yok. Tıpkı hasadından, ayetimizde buluştuk. Tıpkı hasadından emin olunan olgun ürünün aniden bir felakete düçar olması gibi. Evet kardeşlerim. altıncı surenin kırk üç ve kırk dördüncü ayet-i kerimesinde onlara azabımız geldiği zaman bize yalvarmalı değiller miydi? Ama onlar bunu unuttular. Biz de onlara bütün nimetlerin kapısını açıverdik. O bu nimetlerle refaha erip şımardığında ansızın yakalayıverdik diyor. İşte bu tasvir, işte bu uyarı azıp sapan ve dinini itidalle, ilmi haysiyetle yaşamaktan uzak kalan insanlara da çok önemli bir ikazı içermektedir kardeşlerim. Yani bu dünyaya baktığımız zaman hakikaten dünya yalandır falan filan deniliyor ve denilerek dünyayı daha çok hakikate çevirdik ve dünya elimizden kaymasın diye çılgınlar gibi akıl yoruyoruz ve koşturuyoruz. Çalışmanın karşısında olduğumuz asla ve asla düşünülmesin. Dedik ya, ahireti ve hesabı unutturuyorsa insan şeytanın oltasına takılır ve fark ettirmeden çalışmak da ibadettir diyerek ahiret ikinci plana atılır. onuncu surenin yirmi beşinci ayetinde dünya hayatı bir imtihan sürecidir, yalan değildir. Öldükten sonra dünyanın gerçek olduğunu o zaman anlayacağız. O halde yalan diyerek yalan işler yapmaktansa geçici olan dünyayı hakikat üzerine inşa edelim. Hakikat üzerine gayretler gösterip maddi manevi zenginliklere nail olalım. Evet, bir imtihan sürecidir. Bu ayette verilen sürecin iyi değerlendirmesi için müjdeli bir çağrıya davet var kardeşlerim. Bu ayette verilen sürecin iyi değerlendirmesi için, yani yalancı dünya değil, hakikat dünyasının iyi değerlendirilmesi için müjdeli bir çağrıya davet ediliyor, davet ediliyoruz kardeşlerim. Selam yurduna.
Bu selam dünyada Rabbini imtihanını anlayıp tevekkül, sabır ve teslimiyet içerisinde müsterih yaşamamız, yani rızaya erip sağlam, selim bir teslimiyetle itita, iti, itaati şiar edinip bize zarar verecek davranışlardan beri olmaya çalışmaktır. Allah'a selim olarak teslim olanı Rabbimiz çok güzel bu selam müjdesiyle karşılayacak. Ve dünyada da himayesi altına alıp Rab ismiyle terbiye eder. Ve bir esenlik dileği olarak birbirimize de selam verin der birçok ayet-i kerimelerde. Ey iman edenler, ey iman edenler hep birden selama girin. Sakın şeytanın peşinden gitmeyin. Çünkü o, o apaçık düşmanınızdır. Ve tam bir teslimiyetle hükümlerine teslim olmadıkça gerçek selama, selamete eremezsiniz. Yani pişmanlık ve hüsran sonucu da bunun akabinde devam eder. Evet, Allah kullarının nefislerine, enfüste ve afakta görevlendirdiği elçileriyle sırat-ı müstakimde yürüyecekleri yolu göstererek selam yurduna çağırmıştır. Açıklama yapmadan, neyin ne olduğunu bilmeden bir çağrı değildir bu kardeşlerim. Bu selam zaten dünyayı anlamlı bir yaşam yurdu kılan İslam nizamıdır. İslam nizamıdır. İstikamet üzere selametle, emin bir yürüyüşle saadet diyarına götürür. Götürecek ya Rabbi iman edenleri Rabbim şefaat ederek. Müslümanlar zulmetmeyen ve kendisine de zulmettirmeyen, hakka hukuka riayet edendir. Bir başkasının bir başkasına zulmetmesine, haksızlık yapmasına da göz yummayandır. İşte merhametin menbaını biz buradan yudumlayıp ve merhametimizi bu çerçevede besleyip merhametten, rahmetten, mağfiretten haberdar olmayanlara bunu haberdar etmeliyiz kardeşlerim. Sonuçta insanlar tercihlerine göre bu iki sonuçtan birine doğru yürümektedir ve yürümekteyiz. Kul aklını hevasına takıp heveslerinin arkasında sürüklenirse cehenneme, Basiretli olup istikamet üzere yürürse cennete. Hadi kardeşlerim, hep beraber selam yurduna, cennete davetimizi iyi idrak edelim ve Rabbimiz de bizi mağfur olarak biz de tövbe ederek ona dönüp saadet diyarında istikamet üzere yürüyelim. Kalın sağlıcakla.